Çağrı ile ben konuşacağım. Bir değil, iki değil, üç değil. <laughs> şu anda ee, senin böyle kontrolü kaybettiğin ee, sürekli olarak süper gerginlik. Bilmediğim bir sebep varsa bir dinleyeyim de. Hatırlamıyorum abi. Sen de bunu yedin. Evet abi. Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay sen içeri geç içeri İçeri geç İçeri geç Ya aman Ona posta koy buna posta koy Ona gider yap buna gider yap Burası kusura bakma kimse çiftliği değil <laughs> adam ver, adam ver, adam ya. It's all about humanity.